İçimizde bu tarihe olan merak bizi öyle bir yere getirdi ki bilenler bu kilisenin adını da ve yerini de hatırlayacaktır ama ben hemen söylüyorum merakta bırakmamak için sizi. Türkiye-Ermenistan sınırındayız. Ani harabelerindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi kilisenin altında sınır hattı boyunca uzanan bir dere var. İçinden su akıyor. Kamerada görünmüyor. İleride de Ermenistan bayrağını görüyorsunuz ama çok küçük olduğu için telefon kamerasından pek belli olmayabilir. Takipte kalın. Denizli'den tam 24 saatte geldiğimiz Ani Ören yerini birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Hadi gidelim.
Daha kapıdan girmeden önümüzden geçen inek sürüsü bile sanki bize bir şey anlatmak ister gibi ağır ağır ilerliyor. Burada zaman farklı akıyor. Geçmiş ve bugün yan yana yürüyor. Her adımda bir hikaye gizli. Her taş bir sır taşıyor. Uzun bir yolculuğun ardından Denizli'den çıktık ve saatler süren yolculuğun sonunda karşımızda Kars'ın serin rüzgarlarıyla selamlayan Ani Harabeleri duruyor. Her taşında, her surunda tarih fısıldıyor. Hazırsanız gelin birlikte bu efsanevi şehri keşfe çıkalım. Ani'nin kapısından içeri adım attığınızda büyüklüğüne ve sessizliğine bir kez daha hayran kalıyorsunuz. Burası bir zamanlar 1001 kilise şehri olarak anılırmış. Surlarının ardında farklı medeniyetler birbirine karışır. Ermeniler, Selçuklular, Bizanslılar ve Gürcüler kendi izlerini bırakırlarmış. Taşlar farklı dillerde konuşur gibi ama hepsi aynı hikayeyi anlatır. İnsanlığın ortak geçmişini. Şimdi dinleyin. Bu taşlarda sadece tarih değil, efsaneler de saklı. Ani'de halk arasında anlatılan bir hikaye var. Kıllı Orhan adında zalim bir kral hüküm sürermiş. Onun acımasız yasasına göre Ani'de evlenen her gelin önce kralın sarayına götürülürmüş. Halk korku içinde yaşar, kimse sevgisini özgürce yaşayamazmış. Bir gün cesur bir yaşlı adam oğlunu gizlice evlendirir. Kral bunu öğrenince öfkeden deliye döner. Halkın gözü önünde yaşlı adamı meydanda cezalandırır. Adam son nefesinde gökyüzüne haykırır. Ey Ani! Bu zulümle yaşayacaksan bat, yıkıl. O anda gökyüzü karanlık bulutlarla kaplanır. Rüzgar uğursuz bir şarkı söyler. Taşlar titrer, kubbeler ve surlar sanki gözyaşı döker. Ani bir lanetin gölgesine bürünür ve tarih sessizliğe gömülür. Ama şimdi 1000 yıl sonra buradayım ve taşların arasından geçiyorum. Yıkılmış surların arasında yürürken rüzgar kulaklarımıza geçmişin fısıltılarını taşıyor. Katedrallerin kubbeleri, minarelerin ince yükselişi, kemerler ve taş yollar. Hepsi bir zamanlar insanların ayak sesleriyle dolmuş, şehrin kalbini oluşturmuş. Şimdi sessizler ama hala bir hikaye anlatıyorlar. Sadece dinlemeyi bilenlere. Menucihir Camii'nin taş minaresine bakıyorum. Bir zamanlar ezanın ilk yankılandığı yerlerden biriymiş. Kubbesi ve duvarları hala dimdik, ayakta. Geçmişin gölgesini taşıyor. Surlardan bakınca şehrin eski ihtişamını hayal edebiliyorsunuz. Kervanların geçtiği yollar, pazar yerlerinin uğultusu, çocuk kahkahaları, hepsi hayal gücünüzde canlanıyor. Ani'nin kalıntıları arasında dolaşırken her taşın kendi hikayesini anlatmak istediğini fark ediyorsunuz. Kim bilir hangi aşkları, hangi savaşları, hangi barışları görmüş bu duvarlar. Kim bilir hangi sırları, hangi duaları taşımış. Her adımda merakınız artıyor. Bir sonraki köşe ne anlatacak? Hangi taşın ardında hangi sır gizli? Ve işte bunu hissetmek çok özel. Ani sadece taşlardan ibaret bir harabe değil. Bir masal, bir zaman kapsülü ve bir uyarı. Bize söylüyor ki geçmişi unutmayın. Çünkü o geleceğe ışık tutar. Taşlar, kubbeler, kemerler, rüzgar ve sessizlik hepsi birleşiyor ve bu kadim şehrin ruhunu yeniden karşınıza çıkarıyor. Bazen sadece durup dinlemek gerekiyor. Sükunetin içinde taşların fısıldadığı geçmişi duyuyorsunuz. Bir zamanlar bu şehirde yaşanan hayatı, umutları ve korkuları hissediyorsunuz. Ani yıkılmış ama hala ayakta. Yalnız ama büyüleyici, sessiz ama konuşan bir şehir. İşte bu yüzden buradayız. Bu taşların arasından yürürken geçmişin büyüsüne kapılıyor ve insanlığın ortak mirasına tanıklık ediyoruz. Ani harabeleri sadece bir harabe değil, bir hikaye, bir ders, bir masal ve belki de en güzeli, her adımda kendi hikayemizi de ekleyebiliyor olmamız. Çünkü bu şehir geçmişiyle olduğu kadar bizim hayal gücümüzle de yeniden yaşıyor. Bu büyülü Ani yolculuğuna benimle çıktığınız için teşekkür ederim. Tarihin fısıldadığı hikayeleri keşfetmeye devam etmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada tekrar görüşmek üzere.